İçeride ne varsa dışarıda da o vardır. Dünyamda ne görüyorsam, dünyamda ne yaşıyorsam bu içeride olan şeydir. Bütün hayatıma dair, varoluşuma dair bütün bilgi benim bilinç dışı dediğimiz alanda, yani bilinç altında mevcut. Bütün bilgi orada mevcut. Bu yüzden derler ki kendini, bilinçaltını tanıyan kendini tanır. Bilinçaltımızı tanıdığımızda gerçekten kendimizi de tanımış oluyoruz. Dinlediğimiz müziklere bu açıdan bakacak olursak, acıklı bir müzik parçasını dinlediğiniz için, ayrılık içeren, dram içeren, ölüm, yas içeren bir müzik parçasını dinlediğiniz için bunları yaşamazsınız. Tam tersi, bunlara meyliniz olduğu için, bunlara dair kayıtlarınız olduğu için ya da korkularınız, travmalarınız olduğu için bu müzik parçalarına yöneliyorsunuz. Neden bu müzik parçalarına ben yöneliyorum diyerek bir merak aracılığıyla kendi bilinçaltınızda keşfe çıkabilirsiniz. O zaman kaynağa ulaşarak kaynağında gerekiyorsa bunları dönüştürebilirsiniz. O zaman otomatik olarak müzik tercihinizin değiştiğini de göreceksiniz. Yani hayatımızdaki araçlara bakarak kendi içimizde, bilinçaltımızda yolculuğa çıktığımızda orada bunların kaynaklarını, neden bu sonuçların yaratıldığını ve bunları nasıl değiştirebileceğimizi görürüz. Merak ederiz ve keşfe çıkarız. En keyifli yolculuk kendimize doğru yaptığımız keşifli yolculuktur. Keşiflerimizin bol olması dileğiyle.